Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aslında hep böyle eril gelecek mi, dişil gidecek mi bakıyoruz ya. Bugün sizlere para için baktım. En kısa zamanda rahatlayacak mısınız ya da para gelecek mi? Lavantacılar, filciler, lavantacılar, filciler. Hadi bakalım seçin. Ben de buradan kartlarınızı seçeceğim ve para durumumuz nedir, nicedir bunu bir öğrenelim. Yani evrenin bu gerçi her günü bereketli, her günü bereket kapıları açık, olumlu da kalanlar için ve muş gibi yapanlar için, mış gibi yapanlar için. Hadi bakalım lavanta ya da filciler için seçiyoruz kartlarımızı. Bu arada hala abone olmadan izleyenler varsa lütfen abonelik tuşunu açınız. Çan tuşu var orada, oraya açınız. Bütün bildirimler varmış, hepsini açınız. Ve benimle birlikte olunuz. Bir de Neslihan Şirin'e Instagram hesabı full, orada da sizlerle birlikteyim. Ve efendim burada kaç var? 3. Bir tane daha alalım. Bütün hayatımı, fikirlerim, işte orada astroloji, gözler önünde orada yaşıyoruz böyle cümbür cemaat hayatımızı yaşıyoruz. Hadi bakalım şimdi para geliyor mu? Bereket, bolluk kapılarımız açılıyor mu? Öyle de diyebiliriz. Para diye niyet ediyoruz bu sefer. Rahatlayacak mıyız? Evet. Aa, bak ben bilmem. Dedi ki attı kendini file doğru. Ben dedi söylemek istiyorum, söyleyeceklerim var, konuşacağım <laughs> dedi kartlar. Evet. Özel danışmanlık isterseniz de WhatsApp numaram zaten bu videonun altında bulunmakta. Haydi bakalım. Biraz bir odaklanalım. Gelecek olan paralar bize geliyor mu? Bu evrenin eşsiz sonsuz bereketinden faydalanabiliyoruz. Her zaman faydalanabiliyor muyuz diye bile sormak istemiyorum ki tabii ki faydalanıyoruz. Evet, hakkım olanı alıyorum. Bakın muş gibi yapacağız, muş gibi yapacağız. Ama burada dileği olan olabilir, mirası olan olabilir, para bekleyen olabilir. Herkes burada bir dilek tutsun. Hadi bakalım. Birinci kartımız, ikinci kartımız. Hemen bakıyoruz. Gelecek olan bolluk bereket paramız geliyor mu? Aa, bu ne? Bu ne? Bu ne? Para geliyor mu diyorum. Sevgi, anlayış, toleransla birlikte para verme kartı çıkıyor. Şuraya bakın, bakın.
Para veriyor. Burada bir insan bir insana, insanlara para veren kuvvetli bir kişi, kuvvetle muhtemel patronunuz olabilir, zam alabilirsiniz, beklenen kredi çıkabilir. Ay para geliyor, para geliyor, para geliyor. Evet, bu arada Değnek Kraliçesi Aslan Yay Koç kadınlarına anlatıyor ve bir vakit kalmış diyor. Yakıcı bir, ateşli bir şekilde sizi beklediğiniz bir şey var. Ne bekliyorsanız bir kadın, bakın kadın figürlere dikkat edin. Bu insanlar engelde olabilirler, yardımcı da olabilirler gibi çıkabilir burada. Ve bir vakit kalmış. Burada kutlama, bakın çok güzel bir kutlama gözüküyor. Biz bu kutlamamızı para geldikten sonra yapıyoruz aslında. Bakın bu zamansız zamanlara niyet edilmiş. Her kim izliyorsa 3 ay içinde bir para gelsin, bir bereket geliyor. Ve burada geleceği de gözüküyor. Ve sen bu parayla sanki böyle bir yeni hayatına başlıyorsun. Hani şimdi başlayacaksın ama hani yeterli kaynağın yok sanki. Bak delilik gibi bir şeyler yapıyorsun. Çok da delirme, paraları saçma. <laughs> Paraları saçma. Şimdi şöyle bir şey vardı. Rahmetli dedemi hatırladım. Şimdi size bir hikaye anlatacağım. Rahmetli dedeciğim derdi ki işte koyunlar çitten atlayacak. İşte yünleri çitteki tellere takılacak. Onu alacağız. Babaannen onu böyle eskiden eğriliyordu. Eğirecek, yün yapacak, çorap örüp satacak ve biz para kazanacağız. Böyle bir masal anlatırdı bana. Ama size bu hakikaten geliyor. Bakın o masaldaki azime bakar mısınız? 5-6 aşamadan geçecek ve hakikaten de babaannem şöyle yün eğirirdi, çorap örerdi. Ya çok harikaydı yani. Ve böyle anlatırdı dedem de bize. Şimdi burada yeni bir hayat var. Bakın Merkür retro var ya, anılara anılara gittik. Merkür Retro'dayız. Yani kapımızda. Evet, Joker biraz delilik demektir. Daha gelmeyen paraları dağıtmayın. Bakın size bir kere burada geliyor. Şimdi asıl konular bakalım. Dönüşümünüz nasıl olacak? Başkalaşım ve sevgi. Ay inanmıyorum. Lotus çiçekleri. Evet, başkalaşım ve sevgi. Siz burada sanki bir bakın gökkuşağı var, lotus çiçekleri spiritüellikte. Ay gösteremiyorum ki, iyice yanaştırayım. Evet, gökkuşağını görüyorsunuz. Ben de sizi görüyorum. Çok yakına geldim. Ve burada çok güzel bir tahta oturmuş, sanki uçan, yüzen bir tahta oturmuş. Başkalaşım yaşayan bir insan var. Yalnız dikkat edin, düşmanlar var. Akrebin kartı, bir akrep var burada. Ya da çok yakın bir dostunuz olabilir. Bir başkalaşım yaşayacaksınız, bir güzellik yaşayacaksınız.
Ve parayla birlikte sevgi de geliyor galiba, hayatınızın aşkı da geliyor. Yani ucundan kıyısından sevgi çıktı. Aileyle paylaşacaksınız. Ay şuraya bakar mısınız? Sevgi. Bir baba kız burada durmuş ya da cinsiyet bakmıyoruz. Bir kral ve prens sanki ya da kral ve prenses. Saçları uzun bir çocuk var. Yani burada ne kadar güzel. Ve gerçekten bir başkalaşım yaşayıp bu gelen yardımla birlikte ay ben coştum. Yeni bir hayatta geçeceksiniz. Çok güzel, çok güzel. Aa, aa, zafer, zafer üstüne. Zafer saçlarımıza, saçlarımıza. Lavantayı seçenlerin üzerine gelsin. Baba kız burada duruyor. Bir zafer kazanıyor. Başkalaşım oluyor. Özgürlük. Sana bir özgürlük veriliyor. Bu parayla, bu objeyle ya da bu aşkla artık ne düşünüyorsun bilemiyorum. Ey özgürlük, kurtuluşu ve çareyi sende buldum. Tüm ifade olanaklarımın sonsuz derecede gelişmesinden pek memnunum. Öteki varlıkların özgürlüğüne saygılıyım. Bu para seni ruhen, bedenen, en önemlisi zihnen özgür olmalısın diyor. Zihnin özgürlüğü hala reddediyor diyor. Bak kendine kimseyi bağımlı hissetme diyor. Ve lütfen bu aslında işsizlere iş diye de gözüküyor. Yani bir insanın en büyük özgürlüğü nedir? Ekonomik özgürlüğüdür ve bu ekonomik özgürlüğünde sen rahata ereceksin diyor. Ay zafer, zafer. Hadi bakalım. İnanılmaz. Para geliyor para. Hani bizim öyle vardı ya, para geliyor para. Mesut'la söylüyorduk ya lellim ya lellim diye. Evet, bu arada şöyle yapıyoruz efendim. Filcilere geldik. Fili seçenler gücü seçmişler. Fili seçenler gücü seçmişler. Şöyle alalım şunları da bu tarafa alalım. Bakın. Bir mahkeme çıkıyor. Bir kurtuluş istiyorsun, artık diriliş istiyorsun. Eğer bir mahkemeden gelecek bir paran varsa, bak böyle de olabilir, bir toplu paran biraz vakit uzayacak. Bu geçmişte yapılanlar, ama burada bak para soruyoruz ama para da elinizden çıkabilir de. Ama burada çok güzel, bakın gece uykusuzlukları, üzüntüler falan var. Ay bakar mısınız? Destek veriyorum bu elimle. Ondan sonra burada tasasız olun diyor. Para gelecek ve para gidecek diyor. Birazıyla gidecek diyor. Ama lütfen şurada çıkan kararsızlıktan öyle mi böyle mi, yapalım mı yapmayalım mı gibi bir olay var burada. Yani sizin bakın mahkeme kanalıyla gelecek bir para olabilir. Kalabalık ya da böyle miras Mirasçılar çok olabilir. Ya da mahkeme dediğim iş mahkemesi de olabilir. Burada o kadar çok enerjiye bakıyorum ama üzülmeyin, ağlamayın, kazanacaksınız. Bak bu iş uzayacak sanki. Biraz daha zaman görüyorum. Güzel film benim. Evet. Bakın hemen açıyoruz. Kendini buna adamışsın. Gururunu kurtaracaksın, merak etme. Bakın bazı şeylerde para gelsin de onu yapayım diyor ama burada gücünü kötüye kullanma diyor. Bir güç elde edeceksin. Bak bu gücü kötüye kullanma. Bir güç elde edeceksin. Lütfen bu gücü kötüye kullanma. Yani burada diyor ki kart, sen diyor başkalarına karşı çok sevgi dolu, merhametli, anlayışlı olman lazım ki evrenden bir şey istiyorsan para, işte define, işte ev, artık ne istiyorsan bunlara kavuşabilmek için define biraz uç noktada oldu. <laughs> Nereden aklıma geldi? Yani olabilir. Define, bu dünyanın nimetleri define zaten yani. Allah-u Teala her şeyler bize vermiş. Evet, bu arada kendini buna adamışsın, başarılı olacağım diyorsun ve burada da diyor ki gücünü kötüye kullanma, bir güç gelecek sana, bak güç gelecek. Kullanma. Bakalım burada ne demiş? Aa, kalp tutan erkek. Çok güzel, sevimli bir erkek var burada. Elinde bir sıcak bir kalp var. Senin karşına çıkabilir, kalbi temiz biri çıkabilir. O sana yardımcı olacak. Kalbini açabilir ve yardımcı olabilir. Bir de burada güven kartı çıkmış. Hayatımın her alanında başkalarına güven telkin ediyor. Karşılığında sonsuz rahatlığa ulaşıyorum. Evet, başkalarına güvenmeyi öğrenmelisin. Güvenin bittiği yerde mutluluk olmaz. Yani başkalarına güvenmeyi öğrenmelisin diyor. Güvenin bittiği yerde mutluluk olmaz diyor. Kalp tutan erkek var burada. Yani nasıl bir şey var? Bir prens gibi hayatınıza birdenbire geliveren, size hem rahatlık veren, bakın bu bir patron olabilir, işe alabilir size ya da siz hayatınızda neyi düşlüyorsanız artık, ya da beni izleyen bir erkek olabilir, yani bu parayla birlikte bir aşk gelebilirse size. Örneğin işe girersiniz, orada biriyle tanışırsınız, yani bakın bundan doğal ne olabilir? Ama evrenin, inanın ki hiç üzülmeyin, geçmişten pişmanlık duymayın. Size de tıpkı bu karttaki gibi acayip güzel bir şey geliyor. Elinde kalp tutan erkek sizinle beraber yol alabilecek, parasal, maddi olarak da bakın burada rahatlayacaksınız. Hatta öyle bir güç kazanacaksınız ki bu gücü merhametle kullanın diyor. Yani ve güven diyor. Öncelikle kendine güven, başkalarına güven. Hayatının her alanında başkalarına güven telkin et ki onlar da sana güvensinler. Hadi bakalım, ben şöyle yapacağım. Şimdi Buradaki arkadaşlarımız filciler için bir tane kurtarma operasyonu yapalım bakalım. Evet, bereket simgesi alın işte, içimden geldi. Bakın size zaten güzel çıkmıştı. Bu nedir? Bakın. Bakın şöyle tutayım. Biraz da açık renk kart. Bolluk, bereket simgesi. Evet. Ve burada bir ormanın içinde kabaklar, üzümler yerlere saçılmış, bolluk, ışık da var. Ormanda çok sık ağaçlar var ama ışık ışık her yer parlıyor. Ya ben bu para olayını açarken böyle çıkacağını tahmin etmedim. Riske giriyorum. Hani insanlara ümit vermeyeyim dedim. Ama var. Bir şeyler var. Gelecek. Yani herkes artık gözünü açtı. Yavaş yavaş gökyüzü de 2021'de bazı şeyler düzelecek. Mesela Aralık ayında Jüpiter Oğlak'tan çıkacak şimdi. Bunu niye söyledim? Çünkü Jüpiter bolluğun gezegeni. Oğlak Satürn kıtlığın gezegeni. Bollukla kıtlık bir arada. Bir de Satürn, Jüpiter, Plüto Oğlak'ta. Hepsi bu darlık, kıtlık, kısıtlama gezegeni olan burçta, gezegeni olan Satürn'ün yönettiği burçta. Ve ders alıyoruz. Şimdi Jüpiter en azından zıtlaştığı, zarar gördüğü, anlaşamadığı Oğlak'tan çıkacak, Kova'ya geçecek ve Kova'da bence yücelecek, yani sevecek Kova'yı ve Kova burcunda daha hümanist, daha insancıl bolluk olacak. İnşallah bolluk olacak. Yani burada insanlar bazen diyorlar ki gelmiyor, gelmiyor ama çabalayın. Bunu ne ben getirebilirim ne siz elinizle. Bakın kayıyor, kalp tutan erkek acelecilik yapıyor. <laughs> Şu kartı kapatabilir miyim Allah aşkına? Böyle gece uykusuzlukları kartını hiç sevmiyorum. Pişmanlık kartını. Pişmanlık geçmişte oldu, olan oldu, biten bitti. Tamam, artık önümüze bakacağız. Gayet güzel çıktı. Sizleri seviyorum. Ve lütfen şu para videoları, aşk videoları çok izleniyordu. Bu para videosu demek ki diyorum herkes paralı. Herkeste para var. Para için ne zaman açılım yaparsam efendim orada biraz bir tık izleme düşük oluyor. Demek ki herkes aşkın peşinde ama bence parasız aşk bile olmuyor. Şuradan kapıdan çıkarken bile adım attığımız para. Onun için önce bir kariyer, para işlerini sağlama alalım da aşklar da parasızlıktan bitiyor çünkü. Hani şöyle de bir laf var. İki çıplak bir hamama <laughs> yakışır. Ya hamama bile girerken ücret ödüyoruz. Ben bunu söyledim diyor. Bazıları işte oğlak mantığı yapıyorum şu anda ama. Yani aşktan çok önemli şeyler var. Para.
Kendinizi kazanması ama. Ha şu çok zengin, onun parasında gözüm olsun. Böyle değil. Yani kendimizin kazanması. Kendimizi bir güç altına alma, bir güç, bir şemsiyenin altına almak, bir güç yaratmak kendimize. Ondan sonra bakın aşklar zaten geliyor. Çünkü herkes güçlü kadın arıyor, güçlü erkek arıyor. Önce kendinizi 2-3 tık yukarıya çekmeye çalışın. Neslihan ablanızdan inciler. Evet, sizi seviyorum. Hoşça kalın. Sakın Instagram takibi yapmayı unutmayın. Neslihan Sirine. Hoşça kalın.